Öğretmenlerimizle afetlerde, kazalarda ebediyete irtihal eden öğretmenlerimiz başta olmak üzere vefat eden tüm öğretmenlerimizi rahmetle yad ediyorum. Aziz hatıralarını her zaman yüreğimizde yaşattığımız Şehit Şenay Aybüke Yalçın'ı, Necmettin Yılmaz'ı ve diğer kahraman eğitimcilerimizi rahmetle anıyorum. Ülkemize, milletimize ve evlatlarımıza karşı vazifelerini hakkıyla yerine getirdikten sonra bugün emekliliğini yaşayan öğretmenlerimize de aynı şekilde sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler niyaz ediyorum. Yurt içi ve yurt dışında gerek bakanlığımız bünyesinde, gerek Maarif Vakfımıza bağlı eğitim kurumlarımızda, gerekse özel öğretim kurumlarında fedakarca görev yapan tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Bugün aynı zamanda bir başka sevincimizi de hep birlikte yaşıyoruz. yirmi bin öğretmen adayımızın atama heyecanına inşallah birazdan şahitlik edeceğiz. Az sonra kura ile meslek hayatına adım atacak genç öğretmenlerimiz bilgileriyle, kültürleriyle ve güçlü karakterleriyle Anadolu'nun dört bir yanına ışık saçacak, evlatlarımızı geleceğe hazırlayacaklardır. Öğretmenlik mesleğine adım atan her bir kardeşimizi de burada gönülden tebrik ediyor. Bu ulvi görevin şimdiden kendilerine, ailelerine ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Rabbim yolunuzu açık, vazifenizi mübarek eylesin. İnşallah sizlerin de gayretleriyle maarif davamızın daha da güçleneceğine, yeni bir ritim ve ivme kazanarak yolunda çok daha güçlü bir şekilde devam edeceğine yürekten inanıyorum. Kıymetli öğretmenlerimiz, her medeniyet mensuplarına kimlik kazandıran bir manzume, bir hakikatler silsilesidir. Bu muazzam yapı elbette sadece taşla toprakla değil, ilimle, irfanla, ahlakla ve emekle yükselir. Bunların temelinde ise eğitim öğretim vardır.
Eğitim yalnızca bilgiye değil, hikmeti, adaleti ve şahsiyeti kuşatan genç ve taze zihinleri yüksek bir mefkureye götüren yoldur. Bu yolun mihmandarı ise hiç şüphesiz öğretmendir. Merhum Sezai Karakoç'un ifadesiyle insanı yüzeysel olandan kurtararak derinliğe ulaştıran öğretmen sadece bilginin değil, hikmetin de taşıyıcısıdır. Diriliş şairimiz bu hususu bakınız hangi sözlerle dile getiriyor. Eğer Birinci Cihan Savaşı'nda, Çanakkale'de, Kafkaslar'da, Sarıkamış'ta, Kanal'da, Gazze'de, Kudüs'te, Selman-ı Pak muharebelerinde ölenleri yeni nesillerimiz bilmiyorlar, unutmuşlar ya da hatırlamıyorlarsa, hatırlasalar da neden öldüklerini, hangi amaçla can verdiklerini bilmiyor ve anlamıyorlarsa, hangi medeniyet ve idealin, hangi yüce manevi değerlerin aşk ve heyecanı, fedakarlığıyla göz kırpmadan şehit olduklarını düşünemiyorlarsa, bugünü de anlamıyorlar demektir. Eğitim, üstadın da çok veciz bir şekilde belirttiği üzere evlatlarımıza kimlik kazandıran benlik şuuru aşılama, maziyle güçlü bağlar kurma sürecidir. Eğitim bu yönüyle köklerimizi, ecdadımızdan bize miras kalan değerleri keşfetme, aynı zamanda bu değerleri kuşatma yolculuğudur. Yahya Kemal bunu şöyle kelimelere dökmüştür. Derler ki, insanda derin bir yaradır köksüzlük. Budur alemde hudutsuzluk ve hazin öksüzlük. Öğretmenlerimiz bilgiyi hikmetle yoğurup kalpleri terbiye eden birer gönül işçisi, milletimizin değerlerini yarınlara taşıyan birer köprü konumundadır. Kıymetli kardeşlerim, biz eğitim öğretim yoluyla yalnızca meslek sahibi bireyler değil, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirme derdindeyiz. Bir milyon öğretmenimizle büyük eğitim ailemizin bütün fertleriyle, kökleriyle bağları sağlam kuşakların yetişmesi için gece gündüz çalışıyoruz. Burada şu noktayı özellikle vurgulamak isterim. Bu ideale ulaşmak yalnızca diplomayla ya da bilgiyle değil, şahsiyet inşa eden bir anlayışla mümkündür. İnsanlığa yön verecek eserler ancak duruşu dik, iradesi güçlü, karakteri oturmuş kişilerin ellerinden çıkar. Elbette akademik başarı önemlidir. Diploma değerlidir. Ama bunlar sağlam bir şahsiyet zemini üzerinde yükseldiği zaman gerçek anlamını bulacaktır. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli işte bu iddianın, bu idealin bir tezahürüdür. Bizler bu modelle yalnızca bilgiye ulaşan değil, bilgiyi hikmetle birleştiren, erdemi hayatına nakşeden nesiller yetiştirmeyi arzu ve ümit ediyoruz. Milletimizin tarihi birikimini, köklü değerlerini ve kültürel zenginliklerini merkeze alan modelimizle aynı zamanda çağın ihtiyaçlarını gözeten bilimsel yaklaşıma dayalı bir eğitim anlayışını hayata geçiriyoruz. Yeni müfredatımız öğrencilerimizi yalnızca akademik anlamda donanımlı kılmayı değil, okuyan, düşünen, sorgulayan, sorumluluk bilinci yüksek, eleştirel bakış açısına sahip kuşaklar olarak yetiştirmeyi de hedefliyor. Bu sistemi bireysel farklılıkları gözeten, öğrenme ihtiyaçlarına duyarlı ve odağında insani değerler olan bütüncül bir anlayışla yapılandırdık. Attığımız bu adımlarla eğitim öğretim sistemimizi hem bilimsel temellere oturttuk hem de milletimizin öz değerleriyle harmanladık. Yeni modelde işbirliğini, dayanışmayı ve sosyal sorumluluğu eğitim öğretimimizin ayrılmaz bir parçası haline getirdik. Ayrıca süreç odaklı değerlendirme yöntemini benimseyerek evlatlarımızın gelişimlerini, sürekliliğini önceledik. Ses bayrağımız olan güzel Türkçemizin korunması ve geliştirilmesi de maarif modelimizin yapı taşlarından biriydi.
Öğretmenler başta olmak üzere eğitim öğretim camiamızın tüm paydaşlarıyla şekillendirdiğimiz modelimizin millet olarak eksikliğini hissettiğimiz birçok ihtiyacı karşılayacağına inanıyorum. Tüm bunları söylerken elbette şu gerçeğin de gayet farkındayız. Ön yargıları kırmak gibi çoğu zaman alışkanlıkları değiştirmekte atomu parçalamak kadar zordur. Meşakkatlidir. Sabır ve kararlılık gerektirir. Eğitim öğretim alanında ülkemizde köşe başlarını tutmuş ideolojik çevrelerin her türlü değişime, yeniye ve yeniliğe ayak diremeleri meşhurdur. Aynı aktörlerin Türkiye Yüzyılı maarif modelimizi sabote etmek için yine devrede olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi dört Türkiye'sine halen vesayet dönemlerinin merceğinden bakan, değişime kapalı, dünyadan ve hayatın dinamiklerinden kopuk bu arkaik zihniyetin evlatlarımızın ufkunu karartmalarına müsaade edemeyiz. Eğitim öğretim modelimizin çağın ihtiyaçlarına uygun şekilde revize edilmesi, tespit edilen sorunların çözüme kavuşturulması hem devletimizin hem eğitimcilerimizin hem de ebeveynlerin evlatlarımıza karşı sorumluluğudur. Türkiye'nin geleceği açısından böylesine hayati bir meselenin ideolojik kavgaların ve günlük siyasi polemiklerin mezesi haline getirilmesi yanlıştır. Muhalefetin ve iş tuttuğu meslek örgütlerinin bu hatadan bir an önce dönmelerini samimiyetle temenni ediyoruz. Biz eğitim öğretim meselesini siyaset üstü tutmaya özen gösteriyoruz. Bundan sonra da bu çizgimizi muhafaza edeceğiz. Siz eğitimcilerimizin de katkılarıyla şekillenen yeni modelimizi kararlılıkla uygulamayı sürdüreceğiz. Ailelerinin bizlere emanet ettiği, aydınlık yarınlarımızın güvencesi olan gençlerimizin en iyi, en donanımlı, en başarılı şekilde yetişmeleri için hiçbir fedakarlıktan çekinmeyeceğiz. Öğretmenlerimiz bize güçlü destek verirse Allah'ın izniyle her şey daha sağlıklı işleyecek, hedeflerimize çok daha kısa sürede ulaşacağız. Değerli misafirler, Her zaman vurguladığım bir gerçeği bugün tekrar hatırlatmak istiyorum. Bundan yirmi iki sene önce Türkiye'yi yönetme sorumluluğunu devraldığımızda eğitimi hükümetimizin de partimizin de politikalarının ilk sırasına koyduk. Eğitime ayrılan bütçe iki bin ikide yalnızca yedi buçuk milyar lira seviyesindeydi. Bugün bu rakam yüksek öğrenim dahil bir trilyon altı yüz yirmi milyar liraya ulaştı. Türk ekonomisi büyüdükçe, Türkiye'nin imkan ve kaynakları genişledikçe, milletimizin refahı arttıkça bunu her zaman en önce öğretmenlerimize ve eğitime yansıtmak temel düsturumuz oldu. Yeni derslik inşasından öğretmen atamalarına, fiziki altyapıdan müfredat reformlarına kadar her alanda büyük dönüşüm gerçekleştirdik. Görevi devraldığımızda, buranın altını çiziyorum, üç yüz altmış yedi bin olan derslik sayısı bugün resmi ve özel olmak üzere toplam yedi yüz otuz beş bine çıktı. Nereden nereye? Son yirmi yılda seksen yılda yapılandan daha fazla derslik inşa ettik. Eğitimin altyapısını bu kadar geliştirirken eğitimin taşıyıcısı, sütunu olan öğretmenlerimizi de elbette ihmal etmedik. Hükümetlerimiz döneminde sekiz yüz bin öğretmen ataması yaptık. iki bin ikide ilk öğretimde derslik başına düşen öğrenci sayısı otuz altı, orta öğretimde ise otuzdu. Bu sayıyı ilk öğretimde yirmi üçe, orta öğretimde ise yirmi ikiye düşürmeyi başardık. Benzer şekilde öğretmen başına düşen öğrenci sayısında da kayda değer bir ilerleme sağladık. iki bin ikide ilk öğretimde yirmi sekiz, orta öğretimde on sekiz olan oranlar bugün ilkokulda on sekize, ortaokulda on dörde ve orta öğretimde ise on ikiye indi. Sadece bu veriler bile Türkiye'nin eğitim alanında yirmi iki yılda yazdığı eşsiz başarı hikayesinin en somut göstergesidir. Sadece altyapıda, sadece öğretmen atamalarında değil, Evlatlarımızın okullaşma oranlarında da gerçekten tarihi nitelikte adımlar attık. Okullaşma oranı ilk öğretimde yüzde doksan birden yüzde doksan altıya, orta öğretimde ise yüzde elliden yüzde seksen sekize yükseldi. Bilhassa kız çocuklarımız ile okulları arasında konan engelleri başta başörtüsü yasağı olmak üzere birer birer ortadan kaldırdık. Şimdi bakıyorsunuz birileri çıkıyor, yakın tarihi yeniden yazmaya çalışıyor. Daha düne kadar bu ülkede kızlarımız kılık kıyafetinden, başörtüsünden dolayı baskıya uğramamış, okuldan, üniversiteden atılmamış, kadınlar memuriyetten ihraç edilmemiş gibi yalan yanlış konuşuyorlar. Bu çevrelerin safsata dedikleri acıları, zulümleri, baskıları, yasakları, faşizmin her türlüsünü biz bizzat tecrübe ettik. İliklerimize kadar yaşadık. Hakikate gözlerini kapatmayanlar için sadece şu rakamların bile yeterli olduğuna inanıyorum. yirmi sekiz Şubat döneminde güya irtica ile mücadele kılıfı altında aralarında kamu görevlilerinin de olduğu altı milyon insanımız fişlendi. Yalnızca milli eğitimde otuz üç bin öğretmen disiplin soruşturmasına uğradı. on bir bin sekiz yüz doksan öğretmen disiplin cezası aldı. on bir bin öğretmen ise istifa ettirildi. Kamu bürokrasisi yanında ekonomiden siyasete, sivil toplumdan günlük hayata kadar her alanda milletimiz çok ağır baskılara maruz bırakıldı. Bakınız, daha üniversite kapılarında kurulan ikna odalarını, kürsüden zorla indirilen başarılı mezunları, eğitimlerini gözyaşlarıyla yarıda bırakan binlerce evladımızı, katsayı adaletsizliği sebebiyle hakları gasp edilen milyonlarca gencimizi burada saymıyorum. Bunlar ceberut, laiklik uygulamalarının ayyuka çıktığı bin dokuz yüz kırklarda değil, dikkatinizi çekiyorum, sadece yirmi yedi yıl önce bu ülkede, bu şehirde yaşandı.
Muhalefet çevreleri tüm bu utanç verici gerçekleri inkar etmek, milletin çektiği zulümlere bigane kalmak yerine kendi geçmişleriyle yüzleşmeli, tarihi tahrif etmekten vazgeçmelidir. Kıymetli öğretmenlerimiz, toplumun yükselişi ancak öğretmeninin emeğine, bilgisine ve özverisine verdiği değerle mümkündür. İşte bu bilinçle öğretmenlerimizin haklarını, itibarını ve mesleki gelişimini güvence altına almak için kararlı bir duruş sergiliyoruz. Öğretmenlik mesleği kanununu hayata geçirerek öğretmenlik mesleğini yasal zeminde özel bir statüye kavuşturduk. iki bin yirmi beş yılı itibariyle yaklaşık üç yüz bin öğretmenimiz uzman ve baş öğretmen ünvanını elde edecek. Görevleri sırasında veya görevleri nedeniyle eğitim çalışanlarına yönelik işlenen suçlara karşı caydırıcı yaptırımlar getirdik. Hapis cezasının ertelenmesi uygulamasını kaldırarak öğretmenlerimize yönelik işlenen kasten yaralama suçunu tutuklama sebebi saydık. Öğretmenlerimize yönelik her saldırıyı sadece bireysel bir eylem olarak değil, milletimizin geleceğine yapılan bir saldırı olarak değerlendiriyoruz. Bu düzenlemelerin eğitim öğretim camiamızdaki güven ve huzur ortamını günden güne tahkim edeceğine inanıyoruz. Benzer şekilde artık öğretmenlerimiz olağanüstü hal, genel afet ve salgın hastalık durumları haricinde meslekleriyle ilgili olmayan işlerde rızaları dışında görevlendirilemeyecek. Başarılı bir öğretmen yetiştirme sürecinin temelinde öğretmenlerimizin görev öncesinde mesleğe tam anlamıyla hazır olmaları bulunmaktadır. Hayat boyu öğrenme ilkemiz doğrultusunda öğretmenlerimizin mesleki donanımını sürekli olarak artırıyoruz. Attığımız bu adımlarla öğretmenlerimizle omuz omuza vererek eğitimde çıtayı her geçen gün daha da yukarı taşımaya kararlıyız. Burada şu hususu özellikle ifade etmek istiyorum.
Bir çocuğun öğrenme aşkını ve geleceğe dair umutlarını besleyen en güçlü el ailesinin desteği ve rehberliğidir. Aile her çocuğun ilk öğretmenidir. Onun yüreğine dokunan, zihnini şekillendiren, karakterini yoğuran ilk mekteptir. Bir öğretmenin öğrencisini muhabbetle kucaklayan emeği ne kadar değerliyse, velilerin desteği de aynı derecede kıymetlidir, vazgeçilmezdir. Ailelerimizden çocuklarının eğitimleriyle daima yakından ilgilenmelerini beklediğimizi, öğrenme süreçlerinde destekleyici, kolaylaştırıcı rol üstlenmeleri gerektiğini burada tekrar vurgulamak istiyorum. Bugün aramıza katılacak siz kardeşlerime de şu hatırlatmayı yapmakta fayda görüyorum. Sorumluluğunuz büyük. Göreviniz çok mühimdir. Maarif davamızın öncü isimlerinden Nurettin Topçu'nun şu veciz sözlerini lütfen bir an olsun unutmayın. Millet bünyesinde inkılaplar mekteple başlar ve her milletin kendine özel olan mektepleri vardır. Adem oğlunu beşikten alarak mezara kadar götürüp teslim eden dünyanın en büyük mesuliyetine sahip insan muallimlerdir. İşte sizler bu mesuliyetin taşıyıcılarısınız. Ben sizlere güveniyorum. Her birinizin yüksek vazife şuuru ve tam bir adanmışlıkla görevini yapacağına yürekten inanıyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü bir kez daha tebrik ediyorum. Bu güzel buluşmaya vesile olan Milli Eğitim Bakanımızı ve ekibini tebrik ediyor. Her birinize emeğiniz, sabrınız, fedakarlığınız için milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Öğrencilerinize selamlarımı götürmenizi sizlerden özellikle rica ediyor. Her birinizi tek tek sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim etmek üzere Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, hediyemiz Gizem Aydın, Üsküdar Ahmet Ratip Paşa Güzel Sanatlar Lisesi'nde görev yapan öğretmenimiz tarafından yapılmıştır. Eser Türk İslam medeniyetinde manevi önem taşıyan at figürü üzerinde yola çıkarak atın sırtına atılan çaprak üzerine Fetihler Sultanı Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin ile birlikte İstanbul'un fethi sahnesinin betimlendiği minyatür çalışması ile tamamlanmıştır. Her fethin Fatih'ine bir Akşemseddin gerek. Öğretmenlik mesleğinin göresel ağırlığı ve önemi Fatih Sultan Mehmet ve hocası üzerinden tavsiye edilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, şimdi atama programına geçiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız butona basmak suretiyle kura çekimini başlatacaktır.
Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Ya Allah! Bismillah. Evet. Şu anda salonda bulunan arkadaşlarımızdan şöyle işaret buyuranlar olursa yanımıza almak isteriz. E hadi bakalım. Buyurun.
Evet, e, gün anısına fotoğraf çekimi için öğretmenlerimizi sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Evet, sahneye gelen öğretmenlerimizin fotoğraf düzeni almalarını önemli rica ediyoruz. Evet, lütfen fotoğraf için ileriye bakıyoruz değerli öğretmenlerimizden ricamız. Evet, sahne önündeki öğretmenlerimize sahne önüne doğru dizelim. Buyurun aşağıda. Evet, ön tarafa doğru dizebiliriz. Evet, sahne önündeki öğretmenlerimizi sahne önüne aldık. Evet, hep beraber lütfen sahneye sırtımızı vererek fotoğraf çekecek arkadaşlarımıza bakıyoruz. Evet, fotoğraf için lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öğretmenler Günü ve Öğretmen Atama Programı'nı katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a programımıza katılımları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun değerli öğretmenlerimiz. Kura sonrası belirlenecek yeni öğretmenlerimize de şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.